Merhaba canlar. Orhan Engin'den Dam Üstüne Çul Serer okuyacağım dostlarım. Tam üstüne çul serer, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Bilmem o kimi sever, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bilmem o kimi sever, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bunun bir sevdiği var, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de ölürüm, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, aleylim nenni de kınalım, nenni de ölürüm, nenni de nenni. Şunu bana verseler, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Cihana bildirseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Cihana bildirseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Gitsem yarın yanına, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Sabahtan öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Sabahtan öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Ağ taşı kaldırsalar, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Yılanımı öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Yılanımı öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Küçükten yar seveni, leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.